Tamam.
yüz yirmi dörtlere falan tekabül ediyor.
Şey orası.
Cumhuriyet'in ilk kuruluş yıllarına denk geliyor.
Öyle öyle diyor.
Yok orada da La ilahe illallah Muhammed.
Ya ben burada dedemin mevlidin olduğunu biliyorum burada.
Ha.
Ben babamın evi.
Alt şeyde eğitim araştırmada var.
Yan tarafta babasının eviymiş başkanım.
Evet. Alttan üç katlı, üstten iki katlı.
Evet. Evet. Bir tarafı dolap.
Bacanın bir tarafı banyoluk, bir tarafı şey,
Evet.
Aynı işte.
Yok
gardırop, şey,
Ortada ortada ocak oluyor.
üstteydi, odası buradaydı.
buzdolabı gibi.
Burada otur.
Boyalar, bitki boyaları kullanılarak yapılmış. Hem hat sanatları, yazılar, resimler. Aslına bakıldığı zaman da işte ahşaptan, kerpiçten daha uzun süre dayandığı, aynı ilk günkü gibi canlı taze duruyor. Dokurcun Çengeller Mahallemizdeyiz. Buradaki son günde günlerde basında sıkça yer alan, sosyal medyada sıkça yer alan Cami-i Şerif'in içerisindeyiz. E, duvardaki yazılardan da anlaşıldığı üzere Hicri bin üç yüz altmış yedi yılında yapılmış. Yani miladi olarak da Cumhuriyetimizin ilk kurulduğu yıllara tekabül ediyor. E, ahşap kullanılarak, kerpiç kullanılarak yapılmış bir cami. E, bu Çengeller Mahallesi'ne uzun yıllar hizmet vermiş. Daha sonra Çengeller Mahallesi aşağı taşınınca burası da kaderine terk edilmiş vaziyette duruyor.
Daha önce üniversitede öğretim üyesiliği yapan, aynı zamanda buralı olan Metin hocamız tarafından da gündeme getirilmiş, Anıtlar Kurulu'na sorulmuş, tescilli olmadığı anlaşılmış. Şimdi birinci ayda da İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz tarafından e, rapor haline getirilmiş, Kocaeli Kültür Varlıklarına sunulmuş. Belediye olarak biz de inşallah e, sunacağız. Eğer böyle tescile değer bulunursa tadilatını yaptırmayı düşünüyoruz. E, buradaki en göze çarpan şey e, bu kök boyaları, bitki boyaları kullanılarak e, duvar süslemeleri, yazıları yazılmış. E, bütün ahşap ve kerpiç kısımları deforme olmasına rağmen onlar ilk günkü gibi e, tazeliğini e, koruyor. E, en dikkate değer olan şeyin de onlar olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi belediye olarak da biz e, biz de başvuracağız. İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz başvurmuş. E, eğer tescile değer bulunursa da inşallah restorasyon ile ilgili çalışmalarda başlayacağız.
Burası e, Cumhuriyet'in ilk yıllarında yapılmış. Ben doğma büyüme buralıyım. Burada e, hocalar genelde Ramazanlarda gelirdi. Köylü kendi tarafından tutardı. E, namaz kılınırdı. Köyde kahvehane olmadığı için oturma odası vardı. İmam aynı caminin içerisinde ikamet ederdi. Çocukluğumuz burada geçti. Biz bu camide kıldık, namaz kıldık. E, ot köklerinden falan yapılarak bu şeyler yapılmış ve bu kadar şey olmasına rağmen halen e, canlılığını korumaktadır. Şimdi burası on sekiz yirmi hanelik bir köydü. Genelde köyün genelde ahşaptır. E, göçler olduğu için merkeze inmeler, büyük şehirlere göçlerde e, iş yoğunluğu bakımından, iş bulma bakımından e, göç olmasından dolayı kaderine terk edildi. Burada zaten şu anda üç beş hane kaldı. Onun haricinde duran yok. Onun için kaderine terk edilmiş oldu. Bir asırdır tarihe tanıklık ediyor ve hat sanatı olarak da gerçekten el emeği, göz nuru bir eser. Yazılardan okuduğumuz kadarıyla e, caminin inşaatına bin üç yüz altmış yedi yılında başlanmış olup şurada da görüldüğü üzere bin üç yüz altmış sekiz yılında bitirilmiştir. Bu hat sanatı yaklaşık boyalar bir yıl içerisinde el emeği ve göz nuru dökülerek hazırlanmıştır. Bu caminin tescillenerek turizme kazandırılmasını bekliyoruz.